Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa gelenler için ben Nisa. Bu kanalımda makyaj, eğlence ve sürpriz yumurta açılımını yapıyoruz. Bugün ne yapacağız? Sürpriz yumurta açılımını yapacağız. Ben Kidi markasının bu sürpriz yumurtalarını biliyordum. Alıyordum hatta. Ama videosunu çekmiyordum. Bugün farklılık yapıp videosunu çekeceğim. Bu Kidi sütlü çikolata kaplı yumurtaları nereden aldın diyorsanız A101'den aldım ve merak eden için de kaç lira olduğunu söylüyorum. 1.60. Böyle bir paket satıldığında 1.60. Ben iki paket aldım ve birini kardeşime hediye ettim. Birini de ben bu videoda açacağım. O zaman başlayalım hemen. Kutunun dışına göstermek istersen böyle bir normal kutu. İçinden iki tane sürpriz yumurta çıkıyor dediğim gibi. Birincisini açalım. Böyle çok güzel bir sürpriz yumurta. İlk o zaman açalım. Burada sesler gelebilir, çok özür dilerim. Hatta odaya baskın yapabilir. Onun için de çok özür dilerim. Soyduğumuzda kabı sütlü çikolata. Ben bu çikolatayı şimdi yemeyeceğim. Hatta şöyle kenara kaldırıyorum. Dolaba koyacağım onu. Böyle içinden çok güzel sesler geliyor. Araba galiba. Açalım bakalım. Patlattık. Dur. Bir sürü şey çıktı. Neymiş? Şöyle bir şey gösteriyor. Ve bayağı parça çıktı. Bayağı dediğimde 3 parça çıktı da. Ben bunu zorlanırım. Bunları yapıp geliyorum ben. Geliyorum. Geliyorum. Gelemiyorum. Geldim. Gitti. Evet, geri geldim. Arkadaşlar ben bu oyuncağı yaptım ama ne işe yaradığını çözemiyorum. Böyle boks eldiveni şeklinde. Böyle vuruyorsunuz, açılıyor. Böyle bir oyuncak, anlayamadım. Böyle üç parça böyle vuruyorsun, el çıkıyor. <laughs> Çok eğlenceli bir oyuncak. <laughs> İkinci sürpriz yumurtamızı açalım. Şunları kenara kaldırıyorum. Oyuncağımızı da en son gene göstereceğim. İkinci sürpriz yumurtamızın içinden ne çıkacak acaba? Yine çikolatamızı kenara koyalım.
Patlatacağım. <laughs> Patlatamadım. Oy, patlattım. Parçaları düşürdüm galiba. İki parçadan oluşan bir tren çıktı. Ama ben bu treni yapamayacağım galiba. Deneyeyim. Şöyle gri bir tren çıktı. Arkadaşlar. Şöyle mi? Bir dakika, deniyorum şu an. Ben bunu yapamayacağım galiba. Evet. Bunu da kurup geliyorum. Gideyim mi? Gittim. Evet. Geri geldim. Şöyle bir tren çıktı arkadaşlar. Vuş, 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 vuş. Tren vuş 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 diye gidiyor. Nasıl da gidiyordu? Vuş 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 vuş. <laughs> Şöyle. Bunun devamı var galiba. Çünkü arkasına takılabilir bir uç var. Şöyle. Bunun devamını da biriktirsek güzel olur diye düşündüm. Bu arada buradaki rengiyle buradaki rengi aynı değil. Fark ediyorsunuz değil mi? Garip. Evet, oyuncaklarımız bu kadardı arkadaşlar. Gene göstereyim. Boks eldivenimiz ve trenimiz. <laughs> Trenimiz şöyle, ayrıntılara bakmak istiyorsanız. Böyle bir tren. Boks eldivenimiz de böyle. Sallayın. Herhalde sallıyoruz bunu. Bu parmağım <laughs> kırdım galiba. Heh, geri takıldı. Vaa. Böyle sallayınca yumruk atıyorsunuz. <laughs> Bu arada arkadaşlar bu videonun altına bir tane video çekeceğim. Bu videonun altına değil. Bir tane video çekeceğim bu videodan sonra soru cevap. Bu videonun altına yorumlara istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Oradaki soruları soru cevapla söyleyeceğim. Aynı soruları yazmazsanız sevinirim. Bir de hashtag Nisa Yapar hashtag ile Nisa Yapar hashtag ile de benim yapabileceğim şeyleri alta yazabilirsiniz. Meydan okuma gibi. Meydan okuma yapacağım gelecek bölümlerde. <laughs> Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şuraya tıklayarak şuraya değil mi? Abone olabilirsiniz. Şuraya tıklayarak başka bir videomu, şuraya tıklayarak başka bir videomu.